Oyun Oynuyoruz kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün oyun oynamıyoruz. Tabletle oynuyoruz bugün. Yani tablet kurcalayacağız arkadaşlar bugün. Asus marka tabletin Memo Pad HD 7 yani K00U modelini inceleyeceğiz. Hatta incelemeyeceğiz. Direkt stok ROM yapacağız. Yani flash atacağız. Flashlayacağız diyelim. Birçok da adı var arkadaş. Çok söyle söyle bitmiyor. Her neyse. Önce nereden başlayalım bilemedim. Şöyle anlatayım ben, kısaca özet geçeyim isterseniz. Bakın rom atma diye bir klasör oluşturdum kendime. Açalım hemen içine. İşi bilmeyince böyle bu kadar dosyayı indiriyorsunuz. Olmuyor, yeni diye bir dosya açıyorsunuz. Olmuyor, içini dolduruyorsunuz. O da olmuyor. En son yaptığınız zaman şu kadar dosyanın işinize yaradığını fark ediyorsunuz ve görüyorsunuz arkadaşlar. Bu model, bu anlattığım model unutmayın arkadaşlar, K00U modeli içindir. Başka yine aynı markanın yine HD Memo Pad 7'nin farklı bir versiyonunu atarsanız tabletiniz açılır. Yalnız Wi-Fi ve Bluetooth problemleri oluyor. Wi-Fi ve Bluetooth olmuyor tabletinizde. Onu da denedim arkadaşlar. Bu sayede bunu da denemiş oldum. Önce şunu anlatayım. İlk yapmamız gerekeni anlatıyorum arkadaşlar. Size şimdi şöyle anlatayım. USB hata ayıklama modu onu tikini işaretleyin. Geliştirici seçeneklerinde gidiyorlar ama ben onu işaretlemeden yaptım. Yine de oldu. Siz bilirsiniz. Garanti olsun diyorsanız yapın arkadaşlar. Ayarlar, geliştirici seçenekleri. Geliştirici seçenekleri tabletinizde yoksa tablet hakkındaya girerek derleme numarasına 7 kez basarsanız geliştirici seçenekleri bir alt menüye gelecek arkadaşlar.
I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. You make me up, you make me a believer, believer.
Evet arkadaşlar, tabletimizi kapatalım. Kapansın diyor. Kapanacak. Kapansın. Arkadaşlar bu kadar. Evet, kablomuz bağlı, görüyorsunuz böyle aşağı doğru gidiyor. Ucu boşta arkadaşlar, bilgisayarımıza takılı değil. Ucu boşta olacak tabletimizin ve tablet kapalı olacak arkadaşlar. Açık değil. Hani tuş kilidi falan değil. Direkt kapalı olacak. Bakın kapalı. Evet, tablet direkt kapalı olacak arkadaşlar. Evet, bu konumu aldıktan sonra tabletimizi şöyle yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen söyleyelim, burası en önemli şey arkadaşlar. Sırf bunun yüzünden uğraştım desem bir hafta yeri var. Hani bir hafta diyorum, 3 saat, günde 3 saat bir hafta boyunca bununla uğraştım arkadaşlar gerçekten. Yapıyorum yapıyorum olmuyor. Öncelikle bize gerekli programlar, hemen şuradan bakalım. Evet, son çalışan dedik. Şu kadar arkadaşlar. Bakın drivers'lar var. 2 tane. Hangisi olursa onu deneyin. Windows 8. Ben Windows 8.1 kullanıyorum bu arada arkadaşlar. Hatta inanmıyorsanız bakın göstereyim. Windows 8.1 Pro. Şey diyorlar genelde. Evet, buralarda açık sitelerim var. Sorumluluk kabul etmiyorum diyor. Evet arkadaşlar, ben de sorumluluk kabul etmiyorum. Canlı canlı birebir yanınızda yapacağım. Olduğunu göreceksiniz. Olmazsa şansınıza demiyorum. Genellikle oluyor arkadaşlar. Daha önce ben cep telefonuma yapmıştım aynısını. Yeni sıfır aldığım cep telefonu ikinci günde susturmuştum. 2 günde açamamıştım telefonu. En son anladım ki yanlış sürüm yüklüyormuşum. Öyle kurtardık arkadaşlar. Şimdi yapmanız gerekeni ilk önce söyleyeyim arkadaşlar size. Driver'ları yüklüyorsunuz. Neredeydi o? Burada. Şimdi driver'ı yüklemeniz gerekiyor. Zaten bilgisayar otomatik tanıyor. Siz bilgisayar diyorum, bilgisayara tableti bağladığınız zaman bilgisayarın menüsüne girdiğinizde evet burada K00U'yu görüyorsunuz. Hatta açıyorsunuz, içinde işlem de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buna aldanmayın. Driver'ınız yüklü demek değil bu. Şöyle yapalım. Ben driver'ı yükleyememişim. En son onu anladım bir haftanın sonunda. Bilgisayarım sağ tıklıyoruz. Aygıt yöneticisini açıyoruz arkadaşlar. Aygıt yöneticisini açtık. Evet. Burada menü evet bu şekilde duruyor. Kablonuzu derken evet şu an açtınız diyelim. Burada arkadaşlar tabletiniz bilgisayara bağlı olmadığı için gözükmüyor.
Evet, tabletimizi şu an gördüğünüz gibi ucu boşta olan tabletimizi alıyoruz. USB'yi alıyoruz. Kasamızın USB jack'ına takıyoruz arkadaşlar. Ekranı seyrediyoruz arkadaşlar. Bakın bende şu an şey yok. Evet, bu arada tekrar çıkartalım. Gösterme amaçlı yaptım. Ben de bu arada yok arkadaşlar. Driver yüklü yani. Driver yüklü olmadığı zaman şuraya bir ünlem geliyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yani ilk bilgisayara bağlayıp da flash atmaya karar verdiyseniz önce aygıt yöneticisinden açıyorsunuz aygıt yöneticisine ve sonra tabletiniz, üstüne basarak söylüyorum, kapalı iken USB'ye bağladığınız zaman şurada bir ünlem işaretli driver çıkarsa bilin ki driver'ınız düzgün yüklenmemiştir arkadaşlar. Driver'ınızı yüklemek için sağ tuş driver güncelleştir diyorsunuz. Tabi burada yok. Hatta şurada bir tane vardı USB. Evrensel seri olma. Evrensel seri veriyorum. Şöyle bilinmeyen arkadaşlar, yazılımı güncelleştir diyorsunuz arkadaşlar. Sürücü yazılımı için bilgisayarımı tanı. Bakın arkadaşlar, Asus tablet Windows 7 işte cart curt. Evet, bu benim problemimi çözdü. Sizde de Windows 8 bir kullanıyorsanız bu problemle karşılaşacaksınız arkadaşlar. Hatta bir ağır sıkıntı veriyordu yükle derken dedikten sonra neydi o? 3. sınıf yazılım sertifika bilmem ne bir şeylerdi arkadaşlar. Bununla karşılaşırsanız önce o problemi çözmeye çalışın, sertifikaları ve sertifika problemini. Bunu da nasıl yapacaksınız hemen onu söyleyeyim. Muhabbet biraz uzadı ama gerekli şeyler bunlar. Bilgisayarınızı sistem onarımda başlatmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben de F9 tuşu bilgisayarı kapatıyorum. Yeniden başlatırken F9 tuşuna basıyorum sürekli. Ben de sistem açılıyor. Yani sorun gider ekranı açılıyor. Sorun gider gelişmiş seçeneklerden arkadaşlar. Gelişmiş seçeneklerden şeyi seçmemiz gerekiyor. Nasıl diyeyim? Sürücü imzalarını zorlamayı devre dışı bırak. Bunu seçerseniz Windows açılışında yine sorun giderden diyorum arkadaşlar. Buraya kadar olan kısmı anladınız herhalde. Sürücü imzalarını devre dışı bırakacaksınız. Yani bu seçeneği seçtikten sonra bilgisayarımız tekrar açılıyor ve bu şekilde bir daha tekrar aygıt yöneticiniz açıkken Tabletin bağlantısını bilgisayara yine kapalı iken yaptığınız zaman buradaki ünleme sağ tıklayıp güncelleştir dediğiniz zaman tara ileri dediğiniz zaman güncellemeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Burası bittikten sonrası çok kolay arkadaşlar. Emin olun ben bir haftadır sadece driver'ı yüklemediğim için uğraşmışım. Driver'ın yüklenmediğimden de haberim yok. Anlatan da doğru düzgün anlatmamış. Bir dünya bir şey anlatmışlar. Ben de şu an bir dünya bir şey anlatıyorum ama vurgulamak istiyorum üstüne basa basa. Anlatıyorlar arkadaşlar, anlatıyorlar. Şöyle yapacağım, böyle yapacaksın, yok şunu gireceksin, yok fast root'muş bilmem neymiş. Boşuna, hepsi boşuna. Şunu anlatsa biri tıkır tıkır ben bunu 15 dakika içinde bitiririm arkadaşlar. Evet, buraya kadar her şeyi anladık. Driver'da yüklediğinizi varsayıyorum ve tabletimize stok rom atmaya geçiyorum arkadaşlar. Hemen açalım şu son çalışan kısımdaki 3-5 parça yazılımımızı. ULK 173 bu Flash Tools arkadaşlar, bu programımız. Garanti olsun, yönetici olarak başlatalım. OK diyelim. Evet. Yönetici olarak başlattık. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar, şu geriye gelelim. Yapmamız gereken öncelikle şurada ne var? Şuna bakabilir miyiz? 1000. Doğru mu? Doğru, tamam. Şu görüyorsunuz arkadaşlar. Scatter Loading. İkinci sırada. Hemen buna tıklıyoruz. Buradan şu. Evet. ULK'nin içinde mi bu? Bu ULK'nin içinde arkadaşlar. Yukarı. Şu sizinki K00U. K Signet Bin içindeki arkadaşlar. Bakın bunda yanılmayın. Şu olduğu, şu programın olduğu klasörün içine açıyor otomatikman. Şu klasörün içine açıyor. Bakın burada da var aynısı. Siz K00U'nun içine gelip Signet Bin klasörün içindeki MT6589 Android Scatter MMC MMC TXT'yi seçiyorsunuz. Aç diyorsunuz arkadaşlar. Bakın tikler geldi. Bunu yanlış yaparsınız. Bakın en baştaki kırmızı oluyor. Ya da şunlara tik gelmiyor. Bu da aklınızda olsun. İkinci işlemimizi yaptık. Şöyle yapıyoruz. Hemen şuradan Windows. Bence Windows'a tıklıyoruz. Write Memory. Hafızayı yazdır diyor. Tıkladık. Bakın burada bir tane Write Memory sekmesi açıldı. Hemen sekmeye tıklıyoruz. Ve bir sonraki yapacağımız şey arkadaşlar, <clears throat> Open Raw Data. Open Raw Data'yı açıyoruz arkadaşlar. Open Raw Data neredeyiz ona bakalım. Evet, K00U'nun içindeyiz. Signet bin'e giriyoruz. Throw Default Log Sync Img, yani img dosyası arkadaşlar bu. Bu asıl bizim firmware dosyamız bu. Throw Default Log Sync img dosyası. Bunu seçiyoruz. <coughs> Pardon, çok seçtik. Evet, seçiyoruz ve açıyoruz arkadaşlar. Buraya geldi. Şunlara dikkat edin. Zaten kendisi bu hale alıyor. Sizde de değişeceğini sanmıyorum. Ve bir sonraki bölümümüz şu arkadaşlar. IMMC diyoruz. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Buna dikkat ettiniz arkadaşlar. Şu an 5. işlemi yaptık sanıyorum. Alttakini de sayarsak arkadaşlar 6. işlemi yaptık. Buraya kadar her şey tamamsa bir sonraki aşamaya geçebiliriz arkadaşlar. Tabletimiz kapalı. USB gördüğünüz gibi boş. Write Memory diyoruz arkadaşlar. Buradan Write Memory'yi tıklıyoruz ve hemen USB alıyoruz buradan. Bilgisayarımıza bağlıyoruz arkadaşlar. Evet, taktık ve bekliyoruz. Bakın %100. Şu yuvarlak yeşil ok. Gördüğünüz gibi yeşil yuvarlak ok. Hemen bunu kapatıyoruz. Bunu kapatıyoruz arkadaşlar ve hemen flash şeyimizi, tabletimizi çekiyoruz fişten. Evet. Bu işlem tamamlandı. Sıradaki işlem arkadaşlar. Write Memory'yi hallettik. Bir sonraki işleme geçelim. Asıl önemli işler. Şu download kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen download sekmesine gelelim. Gördüğünüz gibi. Bundan sonra hemen şurada Special Format 1 tıklıyoruz arkadaşlar. OK diyoruz. Bakın burada direkt OK diyoruz. OK dedikten sonra arkadaşlar, Special Format 1'e OK dedikten sonra, evet, çektiğimiz USB kablosunu tekrar bağlıyoruz arkadaşlar. Bilgisayarımıza takıyoruz. Ve ekranı görüyorsunuz arkadaşlar, yüklenmeye başlayacak.
Evet. Yeşil format ok geldi arkadaşlar. Format oku hemen kapatıyorum. Ve arkasından USB kablosunu yine çıkartıyorum, bilgisayarımdan söküyorum. Son aşama arkadaşlar, format special format 2. Gördüğünüz gibi special format 2 tıklıyorum. OK diyorum. Yine çıkarttığım USB kablosu yalama oldu tabi, tak çıkar tak çıkar. Neredeyse ters bile girecek o derece. Ondan sonra bekliyorum arkadaşlar. OK dedik. Evet, kapatıyorum arkadaşlar. Yine çekiyorum şeyi. Evet, sıradaki download kısmı arkadaşlar. Download, gördüğünüz gibi download sekmesine geliyorum. Ve tekrardan USB kablosunu takıyorum. Amele gibi bir takıyorum bir çıkarıyorum. Evet, kabloyu taktım ve yükleme başladı arkadaşlar. Bu arada tabletim hala kapalı. Bunu unutmayın. Bu konumda açamazsınız zaten. Tabletiniz açılmaz artık. Şey tamamlanana kadar. Evet arkadaşlar, %3, %4 ilerliyor. Bunun bitmesini bekliyoruz. AMMC COM 6, COM port 6'ymış bu arada. MT 6589 alt S00 yazıyor. Kaç byte transfer etmiş tabi. Orada bir çatır çutur bir değişiyor. Öyle yardırıyor ki. USB full speed, USB high speed demiş. 58 GB diyor. Artı 819 MB. Ben ne anlatıyorum değil mi? Evet arkadaşlar, bunun bitmesini, şu sarının bitmesini bekliyoruz. <clears throat> Yani söylemeyi unuttum ben bunu size ya. Önce şu ADB setup'ı kurun isterseniz. Gerçi ben kurmadım ama. Bunu bütün anlatımlarda kurun diyordu. İlla ki kurmuşumdur ben de. Evet arkadaşlar. İndir şununla. Bununla işimiz bitti bizim. Flash Tool. Smartphone Flash Tool. Runtime Trace Mode. %38. Arkadaşlar şu kabloyu çıkartırsanız yarıda kesilir sistem. Ne olur yarıda kesilirse? Aynı işlemleri baştan yaparsınız. Hiçbir şey olmaz. Milleti korkutuyorlar yok yere.
İlk flashlama yaptım arkadaşlar. Tablete. Açılmadı tablet. İkinciye bir daha başladım sıfırdan. Bu sefer tablet açıldı. Wi-Fi ve Bluetooth yoktu arkadaşlar. Onu da biraz araştırayım dedim. Wi-Fi Bluetooth yoksa şunu yap kardeşim, bunu yap kardeşim. Herkes yine yazmış. Yok onu yapman gerek, bunu yapman gerek. Önce telefonu telefonu ya da tableti rootlaman gerek. Ne gerek var dedim arkadaşım. Taktım kabloyu aynı sıfırdan. K00U ROM'u bularak bununla yaptım arkadaşlar. Orijinal dosyasıyla yaptım. Başarılı sonuca ulaştım. O kadar emin konuşuyorum gördüğünüz gibi. Şimdi açılmazsa rezil olurum. Öyle bir şansı var mı? İlla ki vardır, dijital, teknolojik. <clears throat> Ama dediğim gibi en önemlisi driver arkadaşlar. Eğer Flash Tool programını açtığınız zaman hiçbir işlem yapmıyorsa tabletinizle alakalı, yeşil ok çıkmıyorsa, yuvarlak yeşil ok yazıyor diye hani format ok falan filan. O çıkmıyorsa arkadaşlar driver'ınız yüklü değil. Driver sorununuzu halletmeden, bir de öyle bir bela bir şey ki driver sorununu halledeyim dedim. En son fark ettim driver'ın yüklü olmadığını. Videonun başında anlattığım gibi yaparsanız çok çabuk belli oluyor. Öyle bir şey ki bir de driver'ın problemli olduğunu öğrendim. Ondan sonra driver'ı yükleyeyim dedim. Neymiş efendim? 3. sınıf bilmem ne inf hatası. Sertifika hatası. İnternetten araştırıyorum. Onu yap, bunu yap, şunu yap, şöyle yap, bu kodu gir, o kodu gir. Bedavadan bir yeni kullanıcı açtırdılar bilgisayarda bana. Şimdi yarım kalıyor açılışta. Yeni kullanıcı direkt açılıyor, diyor ki şifre hatalı diyor. Eski şeye geçen diyor. Evet arkadaşlar, download ok bitti. Bunu da kapatıyoruz. Bütün her şeyi bitirdik arkadaşlar. Şu an bizim tabletimizin hazır olması lazım. Evet, kabloyu çekiyoruz hemen. Bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Videonun başından beri açık. Şunu da çekeyim hemen. Şununla da işim yok. Şarj durumum ne bilmiyorum ama şarja takın diye bilmem ne diyor. Zaten şarj oluyor bilgisayara takınca. Evet arkadaşlar, en eğlenceli bölüme geldik. Tabletimizi açalım. Hatta yeri iyiydi ya. Niye aldık ki onu orada? Evet, tabletimizi açalım arkadaşlar. Şöyle hemen yandan basalım tuşuna. Bakalım açılacak mı? Evet arkadaşlar, bir an açılmayacak zannettim.
Evet. Bir döner kavşak çıkacak orada, dönecek böyle. String motion. Persistent purple. O kadar yazmaya ne gerek vardı ya. Asus. Dünya markası yazsan yeter. Arkadaşlar öyle berbat haldeydi ki tablet. O yüzden dedim ben şey bile yapmadım. USB hata ayıklamayı bile açmadım diye. Tableti açamıyordum bile reklamlardan. Tablet açılır açılmaz bir reklam yapışıyordu. Ne ileri ne geri. Çarpı koymuşlar bir de oraya kapat diye hikayede. Çatır çatır yok o durdu bu durdu bu yeniden başlatıldı. O hata verdi. Uyarıları kapatıyor kapat, sürekli basman gerekiyor. En son bir tane kalıyordu. Neydi o başa bela bir tane. Secret Lock durdu. Bu oyuna geliyor. Sen basıyorsun da geliyor. Sen basıyorsun da geliyor. Yorulmuyor da arkadaş. Ben yoruldum o yorulmadı. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Evet arkadaşlar. 21 dakika 47 saniyedir kayıt yapıyoruz şu an. İşlemi yaparken inanın 21 dakika sürmüyor. Bir kere yaptığınız zaman 30 saniye. Ha, 30 saniye değil de hadi. 5 dakika diyelim biz onu çünkü yok yükleme uzun sürüyor. Sonuçta 1 GB'ın üzerinde dosya. Hadi oğlum açıl artık sen de. 2 saat senin mi bekleyeceğiz? Yaptığıma sevindim. Evet arkadaşlar. Dil seçimi geldi. Hemen yapalım şurada dil seçimini. Türkçeyi seçelim. Türkiye bizimle gurur duysun. Türkçeyi seçtik. Sonraki diyelim. Sonraki diyelim. Sonraki diyelim. Verileri otomatik eşle diyelim. Sonraki, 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 son. Evet, sona geldik. Tamam diyelim arkadaşlar. Evet. İnternetimiz yok arkadaşlar. Wi-Fi. Evet, gördüğünüz gibi Wi-Fi diyelim ya da biz ona daha moderncesi. Wi-Fi açıldı arkadaşlar. Şimdi Bluetooth'u deneyelim. Evet, Bluetooth'umuz da açıldı. Hatta ayarlara, ışığı aç. Ayarlara gidelim hatta. Kablosuz açık. Evet, kablosuz görüyorsunuz arkadaşlar ağları. Geri gelelim, Bluetooth'a gelelim. Kovu tarafından görünmez. Kullanılabilir cihaz şu an yok. Olduğu zaman o da gelecek. Arıyor hatta farkındaysanız. Yani kapatalım Bluetooth'u.
Kablosuz açık dedi. Hemen bu kim ya? Çabuk net çaylam iptal iptal. Evet, kendimize bağlanalım arkadaşlar. Bu arada ben Yasin. Ne yapmıştık biz bu şifreyi? Neyse o şifreyi hemen 2 dakika çaktırmadan size yazayım ben burada. Gerçi gelip evimde bağlanacak haliniz yok, evimin önüne gelip de. Evet, bağlandı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İnternetim de var. Bir de internete yalandan yere girelim. Google amca. Bunu da ilk defa kullanacağız. Hayır, teşekkür ederim. Sonra açarız. Tura katılın. Katılmıyoruz. Google. Google.com.tr. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar basit. Tabletimizle bütün işimiz bitti. Çok basit bir şekilde halledebilirsiniz arkadaşlar. Ben çünkü K00U modelinde çok uğraştım diyor. Dediğim gibi bir hafta uğraştım bununla. O yüzden siz uğraşmayın diye çektim bu videoyu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tabletten oyun oynayabiliriz aslında kanalda. Tablet oyunları da çekebiliriz. Gerçi ne fark edecekse. Evet arkadaşlar, sonuç olarak kendinize dikkat edin. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.